Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Arkadaşlar Sony'nin kartı var burada. 13 AT203. Arkadaşlar bunda bir şey göstermek istiyorum. Şu anda televizyon açıldı arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar panel ayarı var. Panel ayarı yapmak için çıkartıyorum enerjiyi. Konsola basıyorum. Enerjiyi takıyorum arkadaşlar. Realtek'te durdu. Arkadaşlar bunda panelden hariç kumanda ayarı da yapabiliyoruz bakın. Ür'a basıyorum. Burada hangi kumandaysa arkadaşlar, TCL kullanıyorsa bunu TCL'nin yazılımı, TCL'nin kumandasını ayarlıyoruz Philips arkadaşlar. Hangisi ise burada Sony'nin kumandasını uydurabiliyoruz. Sharp'ın yani kullanabiliyoruz kumandayı, buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. 18 tane kumanda seçeneği var. Bir de burada panel var arkadaşlar. Nerede bu panel? Set panele basıyorum arkadaşlar. Bir saniye. 19 tane panel yazılımını yükleyebiliyorum arkadaşlar buradan. Birden 19'a hangi panelse arkadaşlar, hiç yazılımla uğraşmadan, yazılım bulmadan arkadaşlar LFS ayarını direkt yapabiliyorum. Hangisi ise bizimki. Atıyorum Tikon. Tikon'u şuysa arkadaşlar 18 yazıyorum, enterlıyorum. İşte 13 LG panelse 13. Burada bütün panel ayarları var. Herhangi bir kısa devre yaptığınız zaman arkadaşlar korumaya geçer. Görüntü alamazsınız. Buradan çözersiniz işi. Kartı değiştirmek zorunda kalmadan işlemi halledersiniz. Bunda 7 tane rekor var arkadaşlar bu Realtek'te. Ama bu rekor özelliğini kapatmış sunuyor arkadaşlar. Bazı modellerinde açık, bazı modellerinde kapalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi televizyonu normal çalıştıralım. Enerjiyi çektim. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız, işte panel ayarı yapmak istiyorsanız, işte kumanda ayarı, resetleme istiyorsanız arkadaşlar, burada yazılım almıyorsa yazılım aldırtabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yazılım almıyor. Yazılım aldırtıyorsun. Recover olanlar var arkadaşlar burada. Şimdi bu normal Realtek. Buradan çıkalım. Realtek'in ikinci TCL'ye girelim arkadaşlar. Bunda da TCL'de yazılım almıyorsa yazılım. MMC kopyalama var burada arkadaşlar. Connect dedikten sonra işlem yapıyorsunuz. Çıkalım buradan. Realtek'e gelelim. İşlem bu arkadaşlar. Hani size gösterme amacım bu. Bir daha çıkartalım. Bak bir daha yapalım. Normal bir takalım televizyonu. Şimdi enerjiyi çektim. Konsola basıyorum. Bu konsol alıyor arkadaşlar. Dördüncü konsol. Enerjiyi takıyorum. İşlemcide durdurmasını bekliyorum. Geç kaldık arkadaşlar. Bir saniye. Takıyorum enerjiyi. Realtek'te durdurdum arkadaşlar. Paneli yaptığım zaman bunda genelde bu kartlarda arkadaşlar, Sony'nin kendi kartlarında, ortak kullanmadığı kartlarda yapılan işlemler 19 tane panel ayarı var. Kumanda ayarlayabiliyoruz. Recover modda arıza durumundayken, logodayken çıkartıyoruz. Bir tane recover var. Recover'ları kapatmış arkadaşlar. Sistem böyle. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız bizimle iletişime geçip alabilirsiniz. Arkadaşlar tablet bir model şu anda arkadaşlar 20 bin lira, 4 tane yazılım var. Almak isteyen arasın, almayanlar aramasın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.